Yiğit. Ve yıllardır uğraştığım şeyi bugün bitirdim. Bu arada bu benim gerçek değil, kötü ikiz karakterim arkadaşlar. Kovan. Tip değil gibi duruyor ama bakın bir bir. Evet. Ben burayı bitirmek için kaç yıl uğraştım söyleyeyim mi? İki buçuk yıl gibi diyebiliriz. İki buçuk veya üç yıl uğraştım sanırım ben burayı bitirmeyi. Bu oyunu sanırım üç yıldır oynuyorum ve bitiremedim. Bir altın yapamadım ha. Buraya gidip iki kez bitireceğim ama ben bu halle bitiremem. Öncelikle altı can alacağız. Hem de hiç ölmeden bitirebiliyor. Bu oyunu bitirmek için altı can alınca hiç ölmeden oyunu bitirmeniz gerek. Ben bunu başardım. Ondan artık bana yine de pro oyuncu derler. Ama altınlar maalesef bitik değil. Canım istemiyor altınları. Zaten bir altın yapmak çok zor. Bu montu nereden aldım diyorsanız şeyden aldım. Şu var ya, şu kar vadisindeki o gizli yer. Orada sandıklar var. Oradaki sandıklardan aldım bunu. Ve yeni bir şey kaldı sanırım. Yok, almamış. Çok yok süslerim. Çok şeyim yok. Burayı nereden <laughs> diyenler varsa bunu bilen yok mu arkadaşlar?
Lan ne diyordum? Unuttum. Neyse. Neyse biz şu an oyunu iki kez bitirmeyi deneyeceğiz. Ama bunu tek can. Ama bir ölünce bile altı canımız gidiyor.
Bir yerlere gitmek zorunda kaldığınızı biliyoruz. Biz de tam bu yüzden buradayız.
Yani tek tek bir yumrukta ölmeden oyunu bitirmemiz gerek.
Tak sizi rahat ve konforlu bir şekilde gideceğiniz yere ulaştırır.
Altı canla bir de boss'u yenmek kolay.
Özel araç çağır, tak diye götürsün.
En güçlü boss'u orayı. Bu arada arkadaşlar arı boss'u var ya. Yok. He, arı boss'u doğru. Arı boss'unu yenmek için çok kolay. Üç yıl, üç yılı da yederi buldu. Burası zaten en kolay parkur. Barda tekim, yanımda biri yok. Tek oynuyorum. Ben unuttum. Şöyle gelin. Gelin beraber tam toplanan. Okey. Gel. Gel lan gel. Gel oğlum gel. Şöyle. Çok kolay ya oyunu bitirmek. Ben bu altı canı en çok tabletimde görüyorum. Çünkü orada hep modluyu indiriyorum. Ama Happy Mod'dan artık indirmiyorum. Happy Mod'u sildim ama modlusu kaldı. Bir de yeni güncelleme geldi. Ondan o eski güncellemede kaldı.
Arkadaşlar bakın. Ama şuradaki tırtılı bir bugu var yani, şöyle yapıyorsun. Şeyler yapıyorsun, uçuyorsun. Tırtılı öldürmeden. Onu yapamıyorum ben arkadaşlar. Bundan mecbur tırtılı öldüreceğiz. Ara sıra telefonla kayabiliyor. Sinirden bir şeyler çok kötü olabiliyor. Biraz sinirimi hakim olmam gerek. Arası hani telefon arası da sınır ya. Sonra da böyle ekranı yamuk şöyle su gibi varmış gibi olur ekranı. Ah ben de çok uğraştığımdan ekranı varmış gibi oluyor. Şu anda var. E, öyle de elimiz kayıyor. Aynı su varmış gibi ve oyunu oynamak da zorluyor bizi. İki şurada şuradaki Allah'ım bizi. Yani düşünsene. Ay oradaki Allah benim ödümü koparıyor. Hani bismillah. Hadi bismillah, eyvallah biz uçtuk. Heh, burada mecbur tırtılı yeneceğiz. Nasıl açtığımı söyleyeyim mi? Krallığı kurtardım, öyle açtım. Yoksa açılamaz.
Ana eskiden hep dört canım oluyordu şuraya çıkınca. Şimdi beş canım oldu. Eskiden değil de yani dün. Can alayım. Şu şika var ya arkamdaki şu. Bunu artık ben Can adını verdim. Artık bunun adı Şika değil Can. Aha kraliçe.
Hayır ya, bu kısmı ya ben oyunu bitirmeden de biliyorum. Hadi şıkcan. Can gerek bana. Ölsem mi ya? Yo, ölürsem de altı can gider. Bir can da toplayayım ben. Ben biraz burada bekleyeceğim bilerek can olsun diye. Altı canım olması gerekmezdi. Can büyümüyor mu ya? Heh. Yeter bu kadar. Tabii canı da şuradan alır. Aldır. Heh. Geriye ki canımız gitmiyor. Allah'tan gidiyor tek.
Hı, en sinir bozucu kısmı da burada hasar var. Lan yeter! Yok pes pes. He pes. Zor geldim ha, zar zor. Ha, telefon mu yavaş? Bu ne ya, çok çöküyor. Neyse bitiremedik.
Patas en el agua, la brisa en el pelo, tumbado en la playa, mi vida es un sueño. El mar está caliente en este paraíso, bajo el sol ardiente, estoy libre y contento. Mírame, ah, surfear con pasión, el verano.
On my way, there's nothing. Feel like I'm free falling. Unless I'm in a dream, I need my adrenaline. Outfit made of diamonds. Everything else cheap. Making my investments. Counting those to fall asleep. A bear on the mic, over ten thousand watts. My power knocks them down. Looks like it's a strike. Listen to my song, turn on the radio. I was great all along.
Arkadaşlar. Sarı bu karakterleri açtım arkadaşlar. Arca dedim. <clears throat> Neden olduğunu sorarsanız soru işareti bence yok. Oy, bu çok güçlü. Neyse ben şuraya dalayım ya. Saçmaladım biraz. Hareketler yaptım da havalı. Bunu basılı tutarsa kötü halleri geliyor. Ama basılı tutmazsanız hemen bırakıyor bakın.
Ya. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.